Ben Falkan Özel Güvenlik'ten Yaşar Canerler. Falkan Özel Güvenlik'in Ege Bölge Müdürüyüm. Hava Kuvvetleri'nden emekliyim. 10 yıldır bu mesleğin içindeyim. Falkan Özel Güvenlik olarak 20 yıldır sektörde bulunmaktayız. Daha önce Almanya'da başlamış bir faaliyet alanımızdı. Son bir senedir de Türkiye'de. Hizmetlerimizin başlıcaları ve en önemlisi silahlı veya silahsız olarak yakın koruma hizmetidir. Siyasi liderler, sinema sanatçıları, özel organizasyonlar ve bunun gibi bir takım alanlarda tam yetkiyle hizmet vermekteyiz. Hizmet vereceğimiz bölgede gerekli inceleme yaptıktan sonra müşterilerimizin istekleri doğrultusunda ve bizim de hizmet vereceğimiz noktada yaptığımız analizler sonucunda gerekli olan personel sayısını belirleyip ona göre aksiyon alıyoruz ve hizmet veriyoruz. Fabrikalar, alışveriş merkezleri bu ve buna benzer bir takım bölgelerde ve bölümlerde ayrıca giriş çıkış güvenliği ve saha korunması hizmeti de vermekteyiz. Yani öncelikle bir risk analizi oluşturuyoruz. Hizmet vereceğimiz iş yeri sahibinin isteklerini de göz önüne alıyoruz. Fakat son olarak ortak bir kanıda buluşup hizmet vereceğimiz personel sayısı, hizmet bölgelerinin dağılımı ve planlama, projelendirme haline geçiriyoruz ve görevlere başlıyoruz. İstanbul, İzmir ve Türkiye'nin diğer bütün bölgelerinde genel olarak hizmet veriyoruz.